Pençe-Yıldırım operasyon bölgesinde bir askerimizle dört korucu şehit oldu. Açıklama Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapıldı. Pençe-Yıldırım Harekat bölgesinde terör örgütü mensupları tarafından gerçekleştirilen saldırıda piyade uzman çavuş Remzi Nişan şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz denildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da paylaşımda bulundu konuyla ilgili. Soylu, Pençe-Yıldırım Harekatı'nda teröristlerin saldırısı sonucu kahraman askerimiz Remzi Nişan'la kahraman güvenlik korucularımız Bülent Vermez, Kemal İmece, Avdi Demir, Veysi Sebik şehit düştü ifadesini kullandı. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, aileleri ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.